Hangi derste kaç saat devamsızlık limitimiz mevcuttur? Bu sorunun cevabı şöyle arkadaşlar. Şimdi bizim 14 hafta dersimiz var. Eğer teorisi sadece teorik bir dersse bunun %30'a kadar devamsızlık limitiniz var. Örneğin 2 saatlik bir derste 14 çarpı 2 bir dönemde toplam 28 saat, toplam 28 saat dersiniz var. Çarpı 0,3 dediğiniz zaman %30'unu hesaplamış olursunuz. Yani 8,5 saat. Buçuk olmayacağına göre 8 saat devamsızlık hakkınız var bu ders için. 2 saatlik bir ders için 8 saat devamsızlık hakkınız var. 9 dediği zaman o dersten kalmış oluyorsunuz. Diğer bir hesaplama uygulaması olan bir ders için. Mesela 3+1 uygulaması olan bir ders var. Toplam kaç saat? 4 saat. 4 saat çarpı 14 hafta. 3+1 ders için 56 saat dersiniz var. Ama uygulaması olduğu için limiti %20'dir. Çarpı %20'si için 0,2 dediniz. Bu ders için 11,5, 11,5 değil 11,2 yani 11 saat devamsızlık hakkınız var. 12 dediğiniz zaman bu dersten de kalmış oluyorsunuz. Şimdi derslerin kredisi kaçtır? Nasıl hesaplayacağız? Oraya bakalım. Eğer bir dersin kaç kredi olduğunu, teorim uygulama olduğunu bilmiyorsak üniversitemizin ana sayfasında bilgi paketimiz var. Bütün derslerin detaylı bilgilerinin bulunduğu bilgi paketine tıklıyoruz. Şuradan Türkçe'ye geçelim. Akademik birimlerden ön lisans yani 2 yıllık bölümler. Buradan Kırıkkale Meslek Yüksekokulu'na geliyoruz. Kırıkkale Meslek Yüksekokulu'ndaki bölümümüzü seçiyoruz. Mesela elektronik teknolojisi. Burada bakınız dersler var. Dersler diyoruz. Burada 4 tane dönem var. 2 sene için. Birinci sene güz dönemi, birinci sene bahar dönemi. Mesela biz şu anda örneğin buradayız. Mesela C programlama dersi için kredisine bakıyorsunuz. Teori 2, uygulama 0. Şu anda bu dönem sizin uygulamalı bir dersiniz yok. Bu ne demek? Bütün derslerinizde limitiniz %30. Uygulaması olan bir derse bakalım. Mesela ev cihazları dersi 2+1. Bu ne demek? Bu derste uygulaması olduğu için devam limitiniz %20 olacak. Ama 2+0 şeklinde ise, şu şekilde ise 2 saat haftada 14 çarpı 2 28. 28 saatin %30'una kadar devam hakkınız mevcut. Bunun içinde cenaze, hastane, herhangi bir resmi problemleriniz de dahil arkadaşlar. Hocam ben %30 yaptım ama limitim arttı ama hastaneye gittim, rapor aldım derseniz o rapor geçmez. Burası ortaokul lise gibi değil, bilginiz olsun.
Bu %30 bütün geçerli mazeretleriniz içindeyken yapılan limit. Onun haricinde sadece bir iki istisna var. Mesela rektör sizi, üniversite rektörü sizi herhangi bir yerde görevlendirdiyse, yurt dışında bir spor müsabakası var, Türkiye'yi temsilen gidiyorsunuz gibi. Böyle durumlarda ise %50'ye kadar limitiniz artıyor. %50'yi geçtiğiniz zaman yine dersler devamsızlıktan kalmış oluyorsunuz. Çok özel bir durum olması halinde bile. Yani üniversitede devam mecburiyeti varsa muhakkak gelinecek. Ben bir mazeret, resmi mazeretim var ya da ameliyat oldum ya da işte cenazem vardı. Bu tür mazeretlerde ne yapıyorsunuz? Devamsızlıktan mazur kabul edilmiyorsunuz. Gelecek sene o dersi tekrar alma hakkı tanınıyor size. Tekrar derse gelmek koşuluyla.